Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam sevgili Peygamberimize, aline, ashabına ve onlara tabi olanlara olsun. Değerli izleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu anne baba hakkı üzerine olacaktır. Yaratılmışların içinde insana en çok yakın olan ve insan üzerinde en çok hakkı bulunan anne ve babadır. Çünkü Allahu Teala onları insanın var olması için sebep kılmıştır. Bunun içindir ki Allahu Teala kendisine ibadetten sonra ikinci derecede anne ve babaya iyilik yapılmasını emretmiş ve şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budû illâ iyyâhu ve bil valideyni ihsâna. İmmâ yeblughanne indekel kibara ahaduhumâ ev kilâhumâ felâ tekul lehumâ uffin ve lâ tenherhumâ ve kul lehumâ kavlen kerîmâ ve ahfiz lehumâ cenâha'z-zulli mine'r-rahmeti ve kul rabbirhamhumâ kemâ rabbeyâni sagîrâ. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama, ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle merhamet et diyerek dua et diye buyurulmuştur.
Bir adam peygamberimize gelerek, ey Allah'ın Resulü, insanlar arasında iyi davranmama en çok layık olan kimdir dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem annendir buyurdu. Adam sonra kimdir dedi. Peygamberimiz yine annendir diye buyurdu. Adam sonra kimdir dedi. Peygamberimiz yine annendir buyurdu. Adam sonra kimdir diye sorduğunda Peygamberimiz sonra babandır diye buyurmuşlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annenin önemine vurgu yapan bu hadisi üzerine atalarımız ne güzel sözler söylemişler. Ana başta tac imiş, her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Annemiz ve babamız bizlerin varlık sebebi, hayat dayanağı, bizi eğitip yetiştiren, her türlü kötülükten koruyup gözeten, maddi manevi çaba harcayarak bu günlere gelmemizi sağlayan en değerli varlıklar. Anne babalar çocukları uğruna zorlukların ve meşakkatlerin en ağırına katlanırlar. Bizleri önce bir müddet karnında, sonra kollarında ve ölünceye kadar da kalplerinde taşıyan annelerimize gösterilecek sevgi ve saygıya ortak olabilecek başka bir varlık yaratılmamıştır. Baba ise çocuklarına daha güzel bir hayat sağlamak, kültürlü ve eğitimli kılmak, onları mutlu ve huzurlu bir hayata hazırlamak için çalışır, didinir de didinir. Anne ve baba aile ve çocuğun ihtiyaçlarını temin etmek için yılmadan, usanmadan çalışırlar. Yemezler, yedirirler, giymezler, giydirirler. Anne ve baba bu büyük fedakarlığı isteyerek seve seve yaparlar. Bunun için çocuklarından ne bir övgü ne de bir karşılık beklerler.
Anne babaya iyi davranmak cennet vesilesidir. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anne babasının yaşlılığına yetişip de cennete gidilmesi gerektiğini şöyle vurgulamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün burnu sürtülsün, burnu sürtülsün, burnu sürtülsün dedi. Kimin burnu sürtülsün ey Allah'ın Resulü diye sorulunca şu açıklamada bulundu. Ebeveyninden her ikisinin veya sadece birinin yaşlılığına ulaştığı halde cennete giremeyenin diye buyurmuştur. Değerli izleyenler, toprak tohuma, tohum yağmura, yağmur buluta ne kadar muhtaç ise insan da ana babaya öyle muhtaçtır. Sevgilerini yüreğimizde büyüterek sözlerimize ve davranışlarımıza yansıttığımız ölçüde onları mutlu edebiliriz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın en çok beğendiği amel hangisidir diye sorulur. Vaktinde kılınan namazdır diye cevap verir. Sonra hangi ibadet gelir denildiğinde anne ve babaya iyilik ve itaat etmek buyurur. Daha sonra hangisi gelir diye sorulur. Allah yolunda cihat etmek diye buyurur sevgili Peygamberimiz. Unutulmamalıdır ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anne baba kişinin cennete girmesine vesile olacak en büyük kapılardan birisidir. Bu kapıdan girme fırsatını kaybetmek ya da değerlendirmek artık senin arzuna kalmıştır diye buyurmuştur. Duamız her zaman Rabbimiz hesap görülecek günde beni, ana babamı ve inananları bağışla şeklinde olmalıdır. Yüce Rabbim bu vakte kadar ahirete irtihal eden bütün annelerimize ve babalarımıza rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat ve afiyetler nasip eylesin. Değerli izleyenler, akıllarımızda kalması için güzel bir olayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evin telefonu sabaha karşı 3.30'da çalar.
Uyku sersemi adam telefonu açtı. Telefondaki ses annesine aitti. Telaşlandı, korktu, başlarına bir şey mi gelmişti diye. Annesi, "Nasılsın oğlum, iyi misin?" diye sordu. Oğlu şaşkın bir ifadeyle, "İyiyim anne, hayırdır bir şey mi oldu, siz iyi misiniz?" dedi. Annesi, "Biz iyiyiz, bir şeyimiz yok, sadece sesini duymak istedim" dedi. Oğlu da, "Anne, bunun için mi aradın, saat sabahın 3.30'u, yarın da bunları çok rahat bir şekilde konuşabilirdik" deyince annesi de, "Rahatsız mı ettim oğlum?" dedi. Oğlu, "Evet anne, rahatsız ettin" deyince annesi, 30 sene önce sen de beni bu saatte rahatsız etmiştin, doğum günün kutlu olsun der. Unutulmamak dileğiyle değerli izleyenler. Sohbetimize bir soru bir cevap kısmı ile devam ediyoruz. Namazın dışında ve namazda tilavet secdesi nasıl yapılır? Kur'an-ı Kerim'de 14 yerde geçen secde ayetlerini okuyan veya dinleyen kimsenin tilavet secdesi yapması vaciptir. Secde ayetini okuyan kişi namazda değilse ister ayeti okur okumaz, ister daha sonra kalkıp secdeyi yapar. Namaz kılan kişinin namazda secde ayeti okuması halinde secde ayetinden sonra 3 ayetten daha fazla okumayıp rukuya eğilecekse tilavet secdesine niyet ederek rukuya gider. Yapmış olduğu bu ruku aynı zamanda tilavet secdesi yerine de geçer. Şayet 3 ayetten daha fazla okuyacaksa tilavet secdesine niyet ederek doğrudan secdeye gider ve bir defa secde yaptıktan sonra ayağa kalkıp kaldığı yerden kıraata devam eder. Tilavet secdesi bir namaz olmasa da taharet, kıbleye dönmek, niyet etmek, avret yerlerinin örtülü olması gibi namazda aranan şartlar tilavet secdesinde de aranır. Ancak tilavet secdesinde iftitah tekbiri sünnettir. Tilavet secdesi yapacak olan kişi ellerini kaldırmadan doğrudan doğruya Allahu Ekber diyerek bir kere secdeye gidip Üç defa Sübhane Rabbiyel A'la dedikten sonra yine Allahu Ekber diyerek başını secdeden kaldırır. Böylece tilavet secdesi tamamlanmış olur. Yani tilavet secdesinden sonra teşehhüd yani ettehiyyatü ve selam yoktur. Ve kişi ne der? Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir der. Tilavet secdesini gerektiren ayetleri işiten kişi hemen secde yapmaya fırsat bulamazsa semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden bağışlanma dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır demesi müstehaptır. O anda yapamadığı secdeyi daha sonra yapar. Televizyon yahut radyodan dinlenilen Kur'an-ı Kerim Allah kelamı olduğu için bu şekilde Kur'an dinlemek sevaptır. Dinleme esnasında secde yapmayı gerektiren ayetler geçtiğinde tilavet secdesi yapılmalıdır. Değerli izleyenler, sohbetimizi bir dua ile bitiriyoruz. Ya Rabbi, sığınağım, dayanağım, ümidim yalnız sensin. Niyaz ve ilticam yalnız sanadır. Senden başka mabudum yoktur. Kula kulluk etmem. Senden başkasına asla boyun eğmem. Kalbimde senin sevginden daha fazla bir sevgiye yer vermem. Bu hayatı, bunca nimeti bana sen lütfettin. Ben de hayatımı senin adınla yaşıyorum. Sadece senin rızanı istiyorum. Senin adınla bu dünyadan göçmeye beni muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.